Piston Garaj'dan herkese merhabalar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün ne sanayideyiz, ne oradayız, ne burada, ne elektrikçide, ne Serkan abinin yanında, hiçbir yerde değiliz. Bugün gördüğünüz gibi evdeyiz arkadaşlar. Bugün e, farklı bir tarz video çekmek istedik. Hep araba çekiyoruz, e, hep bir şeyler yapıyoruz, yaptırıyoruz. Ama hiç bu şekilde video çekmemiştik. E, yorumlarda aslında geliyordu bu tarz videoları çekin diye ama en sonunda istediğiniz videoyu çekiyoruz. Şöyle gel istersen, e, önce ne videosu olduğunu da söyleyelim. Bugün e, parça tanıtım videosu çekeceğiz. Aldığımız ürünleri ne kadar aldık, ne yaptık, nasıl aldık, bunları anlatacağım sizlere. Gel istersen şöyle bir başlayalım. Listemizin birinci sırasında tavan döşememiz bulunuyor. Doğan Selex'in orijinal eski üretim tavan döşemesi. E, bu malzememizi biz e, toplam iki yüz liraya aldık. Sıfırını zaten fiyatını bilenler bilir. E, ben belki sıfırının fiyatını öyle kare bir şekilde koyarım, ona bakarsınız. Tavan döşememiz bu şekilde. Şöyle yakından bir çekim al.
Üzeri sadece birazcık tozlu, o da eski üretim depoda yattığı için arkadaşlar.
Bunun haricinde e, listemizin ikinci sırasında, sen orada kal. Şöyle teybimiz var. Gördüğünüz gibi Sony'nin Megabass serisinden bir teyp. E, iki amfi çıkışlı. Gerçekten güzel bir teyp. Ses kalitesi falan çok güzel. E, bu teybin de yaklaşık piyasa değeri yedi yüz sekiz yüz lira. Biz bunu e, toplam seksen liraya mal ettik. Şimdi listemizin üçüncü sırasına doğru geçelim ama geçmeden önce şöyle bir yakın çekim al.
Bu şekilde.
Sadece ön çerçevesi yok. Onu da zaten bizim elimizde olduğu için sıkıntı değil ama e, çek, takmayı unutmuşuz.
Arkasını da göster.
Şöyle çift amfi çıkışlı.
Tamam.
Listemizin üçüncü sırasında Sony Xplod Carbon seri olarak ikinci teybimiz var. Şimdi diyeceksiniz ne abi bu bütün teypleri sen mi topladın diye. Hoşumuza gittiği için iki tane aldık. İkisinin de ses kalitesi gerçekten güzel. Bu teypleri biz önceden kullandığımız için biliyoruz. Xplod serimizde gördüğünüz gibi çift amfi çıkışlı. Soketleri üzerinde. Bunun da gerçekten ses kalitesi güzel. Şöyle önden bir yakın çekim al. Karbon serisi gördüğünüz gibi üstleri karbon, altı karbon.
Arkasını da göster.
Şöyle çift amfi çıkış. Listemizin dördüncü sırasına e, geldik ama listemizin dördüncü sırasındaki malzememize geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Şöyle üstten de bir kart çıkacak. Ondan da diğer videomuza geçebilirsiniz. Hazırsanız dördüncü malzememize doğru geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi listemizin dördüncü sırasında şöyle bir amfimiz var. iki bin iki yüzlük Q-Line'ın e, profesyonel ses amfisi, konuşamadım. Şöyle buna da bir yakın çekim alırsam.
Şöyle. Gördüğünüz gibi orijinal profesyonel ses e, amfisi.
Çıkışlarını da göster istiyorsan. Onlar da bu şekilde. Tamam.
Şöyle bir de amfiyi aldım gidiyorum pozu. Her neyse, listemizin beşinci sırasına geçelim. E, hazırsanız kamerayı şöyle bir döndürelim.
Orası biraz ağır çünkü.
Gördüğünüz gibi bu ne lan? Selamun aleyküm bin lira. Selamun aleyküm iki bin lira. Selamun aleyküm üç bin lira. Aleyküm selam dört bin lira. Gördüğünüz gibi şu an e, arkamda dört bin lira, pardon dört bin beş yüz lira yatıyor. Ama biz bunu ne kadar mal ettik derseniz e, şöyle söyleyeyim. Şöyle bir şeycik. Toplam yedi yüz liraya mal ettik biz bunu. Gerçekten uyguna aldık. E, internet fiyatında ben bunların sıfırının fiyatını koyarım. Toplam e, hoparlörlerimizin bir tanesi bin lira. E, Pioneer T S serisi beş yüz elli watt hepsi. Onları da geçtikten sonra şöyle alta doğru gelelim. Ya da ben geleyim. Pioneer'ın şampiyon serisi binlik woofer'ımız var. Bunun fiyatını söylemeye gerek var mı? Yok. Herkes biliyordur zaten bunların piyasasını. Bir de böyle poz verelim mi? Anketten bildiğiniz üzere gören arkadaşlar, kampana saclarımız burada. Kampana saclarımızda zaten ankette belirtmiştim. Kırm-, floresan kırmızı veya floresan sarı rengine boyayın diye yorumlarda belirtmişsiniz. Bakalım daha yorumlar gelmeye devam ediyor. Ee, yorumlara göre hareket edip bunları hangi renge boyayacağımıza karar vereceğiz. Hangisi daha çok çıkarsa o renge boyayacağız kampana saclarımızı. Şöyle gördüğünüz üzere burada eski üretim bir e, böbrek saclarının arkasına gelen izolasyon malzememiz var. Bu da kolay kolay bulunmuyor ama biz bulduk. Bunun fiyatı da otuz beş lira kadar verdik biz buna. Piyasa fiyatı nereden baksanız bir yüz elli T L falan.
Bir içini de göster istiyorsan onun. Nasıl bir malzeme olduğunu.
Bak bak paket açılışı bak. Şöyle yere atalım. Şöyle gördüğünüz gibi içinden de bir şeyler düşüyor. Böbrek saclarının alt tarafına gelen malzeme. İzolasyon malzememiz. Bu kadar yeterli ya. Gerisi öbür videoda. Montaj videosu.
Al koltuk altına devam et. <laughs> Nereye gidiyorum, video burada.
Gördüğünüz gibi e, far yıkama malzemelerimiz burada. Bir önceki videoda göstermiştim, bir aksilik oldu. E, burası kırıldı diye. Malzemeler arasında kırılmıştı. Burayı hemen tamir ettik.
Bakın arkadaşlar. Buraya silikon diyecek arkadaşlar çok olur. Vur şöyle elinde bir.
Silikon değil.
Burası kırılır ama burası asla kırılmaz. Neyle yapıştırdınız diye soranlara açıklamada yazarım, videoda belirtmeyeceğim. Reklama girer. Far yıkama bidonumuz burada temiz bir şekilde. Üzerinde motoru var ama sıfır orijinal. Biz her zaman sıfır orijinalden yanayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hortumlarımız burada, motorumuz burada. Bunun video konusu da ayrı olarak gelecek. Bağlantısı nasıl yapılır, nasıl edilir hepsi ayrı olarak gelecek. Şimdi pardon ya. Listemizin altıncı sırası oluyor değil mi?
Hmm.
Listemizin yedinci sırasına gelecek olursak. Amortisörlerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi Koni amortisör. Bunları e, tornajda özel olarak yaptırdık. Şöyle yere doğru koyalım da bir tanesi üzerinden gidelim.
Yaptırdın da nasıl yaptırdın? Onu da söyle bakalım.
Normalde e, amortisörün tablası burada oluyor. Tablayı kesip yukarıya alıyorlar ki şöyle gördüğünüz gibi şöyle buradan kesip tablayı yukarıya çıkartıp buradan kaynatıyorlar.
Bakayım.
E, bunun amacı da e, bu tabi bunun mili de kısa da tablayı yukarı çıkartmalarının amacı helezyonu koyduğunuz zaman mil rahat çalışabilsin, arabanın konforu bozulmasın diye biz koni amortisör tercih ettik. Konuşamadım. Bunun haricinde hem milden kısa hem de gördüğünüz gibi buradan kısalttık. Aracımızı bayağı bir gömeceğiz yani. Bunun haricinde tabi amortisörleri de var ama arka yaylarda kestireceğiz tabi. Video içinde e, söylemeyi unutmuşsam diye tekrardan fiyatlandırmalarını yapacağım. Tavan döşememizi sıfırı sekiz yüz T L, yedi yüz T L civarında geziyor. Biz iki yüz liraya aldık. Bildiğiniz üzere zaten bu kanal e, uygun, e, ufak bütçeli şeyler alıyoruz. Amfi woofer'ımız elimizde mevcuttu. Bunların o yüzden bir fiyat şeyi yok elimizde olduğu için. Şöyle teybimizin kumandası da var. Bunu da göstereyim. Bu teybimizi Sony Megabass serisini söylemiştim zaten. seksen liraya aldık. yedi yüz sekiz yüz civarında geziyor. X-Pro serimiz. Bu teyp de yine bin bin iki yüz civarında geziyor. Bunu da toplam iki yüz liraya aldık. Diğer bir şeye geçtiğim zaman hoparlörlerimizi söylemiştim zaten. Toplam dört buçuk milyar ama biz yedi yüz liraya aldık. Ee, bunu nereden aldığımızı söylemeyeceğim. Gerek yok. Kampana saclarımız zaten e, her yerde olduğu gibi yüz elli T L. Bunların fiyatlandırması zaten belli. Rutin. Bunlara daha boya alacağız. İzolasyon malzememizin fiyatını söylemiştim. Onu da şöyle alayım. Toplam yüz yüz elli civarında bandında geziyor. Sıfır fiyatı biz bunu otuz beş liraya mal aldık. otuz beş liraya aldık. Asıl olay orada.
Far yıkama bidonumuz elimizde mevcuttu zaten. Ama e, bu tesisatı bulmak e, gerçekten zor, güç, pahalı. Biz bunları toplam elli liraya aldık. Nereden aldınız diye sormayın. <laughs> Gerek yok böyle şeylere. Bunu da yerine bırakıyoruz. Amortisörlerimize toplam tornacıda biz e, yüz liraya yaptırdık. Tabi e, tornacıdan tornacıya fiyat değişir. Bu yüzden e, ona hani genel olarak sizin alabileceğiniz bir fiyat belirlemiyorum. Ama biz yüz liraya yaptırdık onları da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, bu videomuz bu şekilde. Farklı tarzda e, yanımızda Doğan'ımız olmadan, sanayiye gitmeden, Serkan abinin yanına gitmeden bir tarzda bir video çekmeye çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Buradan da e, bizi beş yüz aboneye ulaştırdığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.